Darphane soymaya karar verdik. Bir grup oluşturdum. Kendime El Profesör Müezzin olarak tanıttım. Gruptakilerin ismi Kayseri, Çorum, Yozgat, Konya, Antep. Gruptaki kadın arkadaşımızın lakabını ben Çorum koydum. Leblebi gibi de.
Tanınmamak için çizdiğim İzzet Altınmeşe maskelerini taktık.
Kıyafet olarak tulum bulamadığımız için una bulanmış fırıncı kıyafetleri çaldık. Darphaneden içeri girdik ama bir şeyi akıl edememişiz. Biz para bastıkça Türk parası her gün değer kaybediyordu. Enflasyon yüzde bin oldu. Bize destek olan halk bize küfretmeye başladı. Göt lalesi Konya gibi. Yani götümüzü başımızı bir elden geçirdiler. Baktık böyle olmuyor. Her geçen gün daha fazla para basmamız lazım. Biz de Merkez Bankası'na geçtik. Hazır basılmışı var, alalım çıkalım diye. Merkez Bankası'ndan içeri girdik. beş kişi milletin yüzüne yüzüne öksürmeye başladık. Zaten herkes korona diye korkup yere yattı. En son kasaya ulaştık. Kasayı açtık. Kasa bomboştu. İçinde hashtag biz bize yeteriz yazıyordu. Bir de altında I B A N numarası vardı. Soymak için girdiğimiz bankadan bağış yaparak çıktık. Merkez Bankası soymaktansa soğan deposu soymak daha mantıklıydı. En azından her gün değer kazanıyor.